Minecraft çekiyoruz. Burada sadece demir golem var. Tanıtıyorum her şeyi. Ne yaptıklarımı. Buraya sadece yatak koydum. Buraya da oturmalık yer yaptım. Burada balkon. Sonra buraya da burayı yaptım. Üstüne şey koyduğum için olmuyor. Ah, varmış burada. Burada sandıkta eşyalar var. Burayı da böyle yaptım. Sonra bu kadar değil ev, bayağı var. Çöp odası. Şurada yazıyor. Ama birleşik. Uğraşmayayım diye yaptım. Burada zindan. Buraya su koydum. Bu da ateş. Bu da demir golem. Daha çok şeyler var. Haritadan bakabilir misiniz mesela? Şu lavın olduğu yeri geçin kırmızılı. Oraya hiçbir şey yapmadım, yapacağım ama. Ama haritaya bir şey yapınca eklenmiyor. Yine baştan yapmam lazım. Harita yapmak için çok uğraştım ha. Şuraya yol yön değiştirdim. Sonra ev böyle. Market de var. Marketi de göstereyim hemen. Şurada da ev var. Bir de köy. Ama köylülere kaçıyor diye benim eve giriyor diye. O yüzden sur çektim. Gece olmuş. Sabah olmuş. Burada ev falan yaptım. Öl. Ben vurmadım ki. İki tane vurdum. Kendisi gitti bir vuruşta. Köyü göstereyim ilk önce. Burada yol. Marketi göstermiş miydim? Yok. Buraya da evler yaptım. Bu hiç köylü evine benzememiş. Demirci biraz benzemiş. Bu da kiralık ev. otuz günde dört elmas.
Şimdi buraya da böyle yapmıştım. Burada ev yaptım. Şu katman kayasından olan da abime bir tane hapishane yapmıştım. Çıkmadı. Yaktı bütün X P'leri. Lav koymuştum. Çünkü eşyalar kalıyor diye. Bura kurutma, bura çamaşır makinesi. Burada buzdolabı. Orada ocak. Orada tezgah. Bu koltuk. Böyle yap. Buraya da zırhlar koydum, yatağı koydum. Burayı da böyle yaptım. Şurada bir dağ gibi şey vardı, kopmuş. Yani havada duruyordu bir tane daha. Orayı kırdım, bayağı uğraştırdı. Buraya da zombi koyunca kalıyor. Hangi zombiden koyayım ki? Bunu. Çıkamaz ki, çıkamaz ki. Ben girersem ben de çıkamıyorum. Kırmam lazım. Seni tokatlaya tokatlaya öldürür. Ve öldü. Şuraya da bir tane ev yaptım. Markete girelim. Bura banka. Elmaslar mı biri çalmış mıdır diye kontrol edeyim. Hepsi yerinde. Tam sıkıntı yok. O kadar elmastan bıkmıştım ki bir sefer. Onları yer altına kazmıştım, sonra orayı kapatmıştım. Orada market. Bakalım Mahmut amca bize tatlı verecek mi? Tatlı verecekti bize, söz vermişti. Ben burada pasta. Buralarda böyle. Sandıkları açıp kapatıyorum.
Niye sen gitmiyorsun ki? Hadi git git öl. Gelmiyor. Şuraya da küçük ev yapmıştım. Buraya da bir tane ev yaptım. Video ne kadar ki? He. yedi on beş oluyor. yedi dakika on beş saniyeye geldi. Baya kısa sürdü. Şurada da bir tane ev yaptım. Işık koymadım. Baya ışıklı bura. Buraya böyle yatıyorum ben. Ama kırayım. Cam kırıldı. Sizin için bunları yaptım, size göstermek için. Bu videoya üç yüz elli beğeni gelmesi lazım. Kara kaçana bineyim. Domuzcuk sen niye geliyorsun? Domuzcuk gelecek. Domuzu ben süreceğim. <laughs> Birden hızlanıyor ya. Acaba ya komik. Brik brik yapıyor. Çok yavaş ya. Ama bazen ben daha hızlı koşuyorum. Havadan gidince daha hızlı oluyor.
Ya ben bunu öldüreceğim. Bir vuruşluk canı mı varmış? Bu nasıl bir şey ya? Yanlışlıkla dokunursam da nasıl olacak? Buna benim. Heh. Yemek vereyim buna. Arkadaşlar şimdi karkaşan elma vereceğim. Niye yemiyor? Acaba normal elma mı olması lazım? Niye yemiyor? Basıyor. Takip et istiyorsan. Hadi gel, gelebiliyor mu? Gel gel. Beni mi takip ediyor o kadar yüksekten mi? Senin O nasıl bir şey ya? Karkaçanı buraya koyacağım. Bakalım kaç canı gitmiş. Zırhı var ya gitmez. Gitmemiş bile ya. Yarım kalbi gitmiş. Ben eve sokacağım. Tamam gel. Eve soktum ama elmayı vermedi. Bura bayağı iyi. Ne oluyor, zombi ölüyor. Kara kaçan kapıyı açıyor ya, öldüreceğim bunu. Zaten yine açarma yumurtası kullanırım.
Acaba bir şey denesem? Katil köpek oldu. Şimdi onlar saldıracak. Biri bana vurdu diye. Bunu vurayım, bunu koyayım. Bunu vur. Niye olmuyor?